Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Şimdi e, devam ediyoruz konumuza. E, genel programlama ile ilgili bir e, diğer videoda e, bağlantılardan devam ediyoruz. E, şeyi anlatmamıştık geçen videoda. Onu anlatmaya devam edeceğiz. E, I P adreslerini anlatıyorduk. M A C adresi kalmıştı. O yalnız geçen videoda birkaç şeyi yanlış söylemişim. Onlardan biri mesela o iki nokta üst üste o semikolon olmayacak. O virgül, noktalı virgül aslında kolon yani. Bir de e, fark ettim onu, sıfırı unutmuşuz. Sıfırdan on beşe kadar, birden on altıya kadar değil. <coughs> Şimdi bu daha basit bir konu. M A C adresi, onu anlatayım. M A C adresi aynı zamanda fiziksel adres olarak da geçiyor. Yani fiziki aynı şey gibi, BIOS gibi firmware'e yazılıdır yani makineye, o yüzden fiziksel adres diyorlar. Ee, peki ne, neden bu? Yani gerçek adresi budur yani sizin aletinizin aslında. Tabi bu da aslında bir bazı yollarla değiştirebiliyor. Fakat gerçek adresi budur. Açılımı şu: Media Access Control demek. Bunu bir de sorabilirler. Madem I P adresi var, buna ne ihtiyacı var? Bu sadece LAN'da çalışıyor. Yerel ağ için aslında bu. Bildiğiniz gibi daha önceki derste, e, videoda söylemiştim. Değişebiliyor I P adresleri. Bu değişmiyor. Yani mesela diyelim bir amacı da o. Yani değişmemesi için. Ve bir de tabii katman farkları falan var. Ee, tabii bunun çeşitleri var. Unicast, multicast falan gibi. Oralara girmeyeceğim. Ee, yani bunu fiziksel bir adres olarak düşünebilirsiniz. Ve bu şöyle göstereyim. Üç şekilde yazılıyor böyle. Bu şekilde. O kolon dediğim gibiyle bakın bu şekilde iki, iki karakterli altı byte'dan oluşuyor. Yani kırk sekiz bit uzunluğunda. Üstte gördüğünüz şekilde yazılışı bu iki nokta üst üste A ile koydukları şey e, Unix tipi sistemlerde mesela Apple, Mac e, veya Linux e, benzeri gibi Unix sistemlerinde alttaki tire ile ayırdığı Microsoft'un kullandığı format. En alttaki de Cisco diye bir şirket var. Onu bu router gibi network aletleri yapıp satan büyük bir şirket. Büyük bir pazar payı var. Onun format sistemi bu şekilde. Yani dördünün arasına, her dördünün birinde arasına nokta koyarak ayırıyor.
Ee, ve bu bunun ilk üç tanesi, e, baştaki ilk üç bölümü e, ayrıca üretici e, firmayı gösterir. Yani donanımı üreten, mesela diyelim, ne diyelim, Samsung üretmiş. Onu onu belirtir. Mesela burada gördüğünüz bir, iki, B üç, dört, beş dediğinde bir firmayı belirtir gibi. Geri kalan da e, şeye aittir yani. E, yerel ağda kullanılır demiştik ve gerçek fiziksel adresi budur bir aletin. E, evet bu daha basit. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. E, gelecek videoda e, tekrar devam edeceğiz e, genel programlamaya. E, diğer videoda görüşmek üzere.